Herkese merhaba. Bugün Docsvault Doküman Yönetim Sistemi'nde yedek nasıl alınır, alınan yedek tekrar Docsvault'a geri nasıl yüklenir, bunu göreceğiz. Bu işlemleri yapabilmek için e, Docsvault Server e, kısmını açmamız gerekiyor. Server Manager kısmını açmamız gerekiyor. Client ekranında herhangi bir yedek alma ya da geri yükleme işlemi yapamıyoruz. E, Server ekranımız şu an açık. Buradan depo kısmından hemen bir yedek alalım. Alacağımız yedeği, e, yedeğin daha doğrusu path'ini, yani yolunu e, buradan belirtebiliyoruz. Örneğin D'ye bir yedek alabiliriz. D'de D V yedek klasörünün altına bir yedek almak istiyorum. E, dilersen bu yedeklemeleri planlayarak sürekli hale de getirebilirim. Planlamadan kastım takvimlemek. Yani e, belirli süreçler, süre zarfı içerisinde düzenli olarak e, artan yedek almasını örneğin e, Docsvault'un sağlayabiliyorum. E, şimdilik biz sadece bir yedek başlatalım manuel olarak. Evet, başlat dedik. Yedekleme butona tıkladıktan sonra başlıyor. Belirttiğimiz konuma yedeği alıyor. Ee, ilk önce bir yedeklemenin bitmesini beklememizi istiyor. Ee, yedekleme tamamlandıktan sonra eğer herhangi bir sorun yoksa Backup completed successfully mesajını alıyoruz. Ee, backup'ın düze, yani backup'ın e, herhangi bir problem olmadan e, alındığını bize e, belirten mesaj. Hemen akabinde tekrar yine server kısmından geri yüklemeye bakalım. Nasıl yapacağız geri yüklemeyi? Hangi backup'ı geri yüklemek istiyorsak yine aynı şekilde yolunu belirtiyoruz. Ee, örneğin son aldığımız üç Nisan backup'ını e, seçebiliriz. OK dediğimizde geri yükle dersek tam olarak e, yedeğimizi Docsvault'a yüklüyor. Yedekleme işlemi bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.